Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni fut Champions bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta bildiğiniz gibi Premier Lig T O T S paketleri var. Oldukça değerli bir haftaydı fut Champions için ve herkes çok ciddi oynadı. Çok e, sert maçlar geçti. Top kayıpları çok azdı. E, her bulduklarını attı rakiplerim neredeyse. O yüzden umarım eğlenceniz bir video olur. Videoya geçmeden önce bu hafta elit yapan arkadaşlarımız varsa, yirmi üç galibiyet ve üzeri yapan arkadaşlarımız varsa onlar Instagram D M'den bana ulaşıp e, paketlerinin videoda gözükmesini sağlayabilirler. Yani paketlerini bana verebilirler. Biz de videoda açarız. Bunu söyledikten sonra bu haftayı konuşmaya başlayabiliriz. Normalde canlı reaksiyonlarla beraber bu videoyu çekmeyi planlıyordum ama e, bu haftadan sonra ya da bu haftanın ortasında bütün oyun tarzımı değiştirdim. Daha farklı bir oyun tarzına yöneldim. O yüzden böyle canlı reaksiyon yerine neler yaptığımı, nasıl gelişmeler gördüğümü anlatmaya çalışacağım sizlere. Çünkü hepimiz evdeyiz malum, hala değişiklik yok. Ve FIFA oynuyoruz. Ödüller de güzel, ödüller de güzelken sizlerin hanesine bir iki galibiyet fazla yazdırabilirsem ne mutlu bana. O yüzden de bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Naçizane fikirlerimi söylemek istiyorum. Şimdi bu hafta boyunca altı tane profesyonel oyuncuyla oynadım ki otuz maçta altı büyük bir sayı. Biraz matchmaking olarak şanssızdık. Ama tabii ki yapacak bir şey yok. Sonuçta gelen rakipler belli. altı tanesinden dört tanesini yemeyi başardım. iki tanesini kaybettik. iki tanesinden birisi otuz sıfır, diğeri de yirmi dokuz bir yapmışlar. Twitter'dan görmüştüm rakiplerimi. Onları tebrik ederiz buradan. iki tane Türk oyuncuya karşı oynadım. Onların maçları burada olacak. Yine profesyonel oyunculara karşı oynadığım maçlarda burada var. Ee, şimdi neleri değiştirdik onları konuşalım aslında. Paketleri söyledik. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak savunmada beni bugünlere getiren, hani sizlere hitap edebiliyorsam, bu kanalı kurabiliyorsam, belli kupalar kazandıysam bir şey vardı. O da savunmayı çok agresif yapardım ben. Yani pres uygulardım hep rakiplerime ve bu presi herkese yedirebildiğim için başarılı olabiliyordum. Bu sene o presi kimseye yediremedim çünkü e, oyun biraz daha beklememizi istiyordu. Son aylarda biraz değişiklik gösterdi oyun. O yüzden ben de tekrardan prese dönmek istiyorum. Çünkü benim yıllardır gelen bir alışkanlığım var, pres alışkanlığı. Ve bunu yapamayınca e, çok sıkıntıya düşebiliyordum. Beklemek bana göre değil. O yüzden şu andan itibaren ya da şu an değil on beşinci maçtan itibaren elimi sürekli R bir tuşuna tutuyorum arkadaşlar. Yani ikili preste tutuyorum. Hatta şu gamepad'in bir şeyini çekelim. Aynen. İkili preste tutuyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde oynuyorum savunmada. L ikiye basıyorum ama rakip durduğu zaman basıyorum L ikiye. Yani dribbling halindeyken sürekli iki tuşa basıyorum. R iki koşu tuşum, R birde ikili pres tuşum benim. Kanattayken rakip R bire basmıyorum çünkü bekimin kademesi kayboluyor. Bekim öne çıktığı için arkaya top atabiliyorlar. Ama rakip ortadayken ya da işte yayın oradayken, çizginin oradayken bilmiyorum. Kanat hariç her yerdeyken R bire basıyorum. Bu çok riskli. Henüz ilk haftadayım ama çok daha faydalı olduğunu benim için söyleyebilirim. Sizlere uymayabilir, riskli görebilirsiniz. Orta sahanızda yani yavaş oyuncular varsa e, zorlanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim.
Daha hızlı oyunculara ihtiyacınız var. Ee, benim şu anda Essien var. Vieira'dan vazgeçme sebebim de buna geçmiş olmamdı. O yüzden bunu deneyebilirsiniz ama risklidir. iki üç hafta sonra bu oturduğu zaman ve hani turnuvaların akıbeti belli olduğu zaman daha farklı kadrolarla bu sistemi sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, insanların genelde tepkisi aynı oluyor. İşte Vieira ile Gullit'le ben de yaparım tepkisi oluyor. Hak veriyorum vermiyorum, çok tartışmaya gerek yok. Daha zayıf kadrolarla, işte Arjantin milli takımıyla, işte Hollanda milli takımıyla sallıyorum şu an. Onlarla oynadığımız zaman, yine Çağlar'la, Ozan'la oynadığımız zaman e, bunları detaylı olarak anlatacağım zaten. Savunmada bunu değiştirdim. E, R bire basıp da sadece öyle oynamıyorum tabii ki. Savunmamı izliyorum. Bazen çok gereksiz çıkıyor stoperlerim falan. O zaman direkt elimi çekiyorum. Onun dışında bazen arkaya koşmam gerekiyor. Onlara basıyorum. Hani tamamen bu şekilde değil. Her şey işte bu tuşu iki tuşa basın düzelecek diyemiyorum. Bakmanız ve izlemeniz lazım. Aynı zamanda mantığını anlamanız lazım. Ee, bunun dışında söyleyebileceğim hücum olarak gördüğünüz gibi şu ana kadar gördüğünüz pozisyonların genelde kanattan geldim. Oyunun şu anki aşamasında kanatlar çok önemli. Çünkü merkezden rakipleri açmak çok zor. Rakibin kalitesinin herhangi bir önemi yok bu konuda. Herkes kapatabiliyor çünkü. Ve merkezin bu kadar zor açıldığı bir oyunda kanattan etkili oynamanız lazım. Taktiklerim yine kalsın, taktiklerimi aşağıya yazacağım. dört iki üç bir oynamaya devam ediyorum ama kanatlarımda Ronaldo ile Hazard var. Şimdi bir tane pozisyon vardı şu golde. Bakın yine ağır çekim alalım. Merkezdeyiz. Hazard pas opsiyonumuz var ama atmıyoruz. Çünkü geçen hafta söylediğim bir şey var. Şut ve iki yapıp beş yıldızlı bir oyuncuyla gol atmak. Ee, bu hareketin adı Scoop Turn. Scoop Turn'e bakabilirsiniz. YouTube'dan aratıp şut ve iki yaparak o hareketi yapıyorsunuz ve hemen devamında şut atarsanız gol oluyor genelde arkadaşlar. Ee, oyunun kolaylıklarından bir tanesi. Onu tekrardan sizlerle paylaşayım ama oyuncunuzun beş yıldız olması lazım bu hareketi yapabilmesi için. Türk rakiplerimizden bir tanesi F B S K'ydı galiba yanılmıyorsam, E-Sports diye bir rakibimiz. O da bizi izliyorsa tebrik ederim. Gayet güzel bir maçtı. Keyifliydi benim için böyle bir rakibe karşı oynamak. Umarım izliyordur o da. Şimdi e, ataktan bahsediyorduk. Defansı sizlere anlatmaya çalıştım. Ama dediğim gibi benim yaptığım defans sizlere uymayabilir. Sizler belki kapanarak daha iyi oynayabilirsiniz. Onu sizlerin test edip anlamanız lazım. Hafta boyunca hep kanattan gittik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ball roll yapıyoruz. Hatta ball roll ile alakalı bir şey daha göstereyim. Burada da yaptık zaten ama burada direkt yapsam geçmeyebilir pas. Genelde geçmiyor. Oyuncu ayağını uzatıyor. O yüzden ball roll yapıyoruz ve öyle atıyoruz. Bakın Hazard tek bir adım attı sola doğru ve bomboş kaldı. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Normalde ilk pozisyonun gol olması lazım. Top direğe çarpıyor, kaleciye çarpıyor. Şanssız bir gol rakibim için. Ama bu ball roll yapıp içeri dönmeyi tavsiye ederim sizlere. Bir deneyin. Faydasını göreceksiniz. Direkt pas atmanızdansa çok daha iyi olacaktır bu tip pozisyonlarda.
Ee, onun dışında plaseleri timed finishing'le vuruyorum arkadaşlar. Normal plaselerim genelde gol olmuyor benim. Çok da plaseci oyuncularım yok zaten aslında. Messi vesaire tabii ki kullanmıyorum. O yüzden e, net bir şey söyleyemem ama plasesi olmayan oyuncularla timed finishing vurursanız gol atma ihtimaliniz yükseliyor. Timed finishing'de iki kez şut tuşuna bastınız ve zamanlamasını ayarlamanız gereken bir hareket, bir kombinasyon. Yine kanattan geliyoruz, içeriye çeviriyoruz ve Mbappe'yi bulduk. Her zaman yakına vurmuyorum, onun da bir örneği olacak. Ama genelde yakına vurduğumuz şutlar gol oluyor. Burada Thuram benim beklemediğim bir hızlanmaya sahipti. O kadar uzun bir oyuncudan o kadar hızlanmasını beklemedim. Ama sonrasında Samet, bu arada Samet'le de oynadık bu hafta. Samet, tam şeyi unuttum takım ismini. Onu da tebrik ederim. Eğer bizi izliyorsa kusuruma bakmasını unuttuğum için. Gayet güzel bir maçtı. Bu maçta kritik maçlarda birçok Türk oyuncuyla oynadım. Burada bir hata geldi. Direkt pas atardım normalde ama artık bekliyorum. Artık daha yavaş oynamaya çalışıyorum. Çünkü FIFA yirmi gerçekten hızlı oynayınca bir ızdıraba dönüşüyor. Yavaş oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hep kendinizi uyarın. Ya, hızlı oynadığınız zaman yavaş oyna yavaş oyna diye uyarın. Ben öyle öğrendim. Yavaş oynamayı bu oyunda. Yani öğrenmenin hiçbir zaman sınırı yok. Gerçekten her zaman bir şeyler öğreneceksiniz. En iyi benim demek mümkün değil zaten dünyada. Her zaman sizden daha iyiler var. Burada bir hata yapıyoruz. Ronaldo şık bir çalım blok yedik ama Hazard pozisyonu takip edip golü attı ve dört birlik bir galibiyet aldık. Bomberoni, Thierry Henry var ama gözler tabii ki Ben Yedder'de, çünkü Ben Yedder daha tehlikeli bir oyuncu bu oyunda. Thierry Henry'den, koskoca Thierry Henry'den daha tehlikeli bir oyuncu Ben Yedder bu seneki oyunda. Yine kanattan geldik. Bu kez rakip pas atacağımı düşününce ben de içeri döndüm. Rahatlıkla golü bulmayı başardım. Kanat oyuncularını koşturmayı çözdüğünüz anda çok fazla gol atacaksınız arkadaşlar. Custom taktiklerimizi zaten aşağıya yazacağım. Ee, onu başta söylediğimi tam hatırlayamadım. Drag back çok önemli. Ball roll çok önemli. Burada iki kez şu koşu tuşuna basıyorum arkadaşlar. İki kez koşu tuşuna bastığınız zaman da top ayağınızdan açılıyor bu şekilde. İçeri döndük. Burada direkt atabilirdim ama ezber oynamamak büyük avantaj. Sağdaki oyuncumuz bomboştu ve Ronaldo golü buldu. Burada bir gol var. Farklı bir gol var. Normalde yakına vuracak olan ben bu haftadan itibaren uzağa vuruyorum bu tip pozisyona. Çünkü merkezdeyiz arkadaşlar. Bakın kaleciyi oynattı rakibimiz. Ee, geri geri almak istemiyorum tekrar ama burada kaleciyi oynatıyor. Kaleci oynattığı için yakına vursam gol olmayacak. O yüzden uzağa vuruyorum ve gol atmayı başarıyoruz. Her zaman yakına vurmayın. Özellikle merkezdeyken terse vurmanız çok daha avantajlı olabiliyor. Bunu da önerebilirim sizlere. Timed finishing ile alakalı bir şey söyledim. Ee, kanatlarda oynamanız gerektiğini söyledim. Ee, orta açmamanız lazım tabii ki. Kafa golleri olmuyor. Yani şu Ronaldo çok iyi bir finishing'i var. Çok iyi bir kafa opsiyonu var ama gol atamıyor kafayla. Gerçekten inanılmaz. Ve atamıyorsa da zorlamamak lazım sinir olmamak için. Hatta bu hafta kaçırdığım çok saçma bir gol vardı kafayla. Burada sakin kalıyoruz ve doksanda Ronaldo cezayı kesiyor. Bu maçı da böyle kazanmayı başarıyoruz arkadaşlar.
Evet, zor maçlarımdan bir tanesi, çok kötü oynadığım maçlardan bir tanesi. Hatta bu haftaki oynadığım en kötü oyun olabilir. Burada kırk beş diye büyük bir hata oluyor. Varan benim kontrolümden çıkıyor. bir sıfır gerideyiz. Bu pozisyon net benim hatam. Burada Mane'nin bu kadar öne geleceğini düşünmedim ve rakibe golü hediye ettik diyebilirim. Tabii ki sadece golleri izlediğiniz için çok defolu gözüküyor bazı pozisyonlar ama hata da her zaman yapılmıyor. Burada şut fake yapıyoruz rakip vuracağımızı düşündüğü için. Golü yiyor. Hata yapıyor. iki bir dakika seksen iki. Pereira'yı çok önermem bu arada. Kırmızılardan geldi bana. Bu Premier Lig'in alt ligindeki Tots'lardan bir tanesi ama hiç önerebileceğim bir kart değil. Ronaldo iki iki buldu. Dakika seksen üç. Ve burada yerde kaldık. Free kick dakika doksan artı ikiye geldik. Çok kritik bir an aslında. Ve biz şimdi ne yapacağız? iki ay önce ya da bir buçuk ay önce ben kaleye vurup gol atmayı öğrenmiştim. Direkt vurduğumda gol oluyordu ama şu anda olmuyor. Ya rakipler oyuncu koyuyorlar ya başka bir şey. Burada ilk olarak bekliyorum arkadaşlar. Ağır çekim aldım. Hatta yüzde elliden daha da düşürelim. Rakip e, vuracağımı düşünüp gördüğünüz gibi oyuncusunu köşeye götürüyor. Benim istediğim de bu zaten. Şimdi iki tane opsiyonumuz var. Ya önümüzdeki oyunculardan bir tanesini atacağız ya da işte L iki R bire basacağız. O gösterdiğim free kick taktiği gibi. Ve paslaşıp vurmaya çalışacağız. Ama ilk opsiyon çok daha faydalı. Bakın burada şuradaki üç oyuncumu izlemeye başlıyorum ben. Hangisi pas opsiyonunda olacak diye. Bazı rakipler, iyi rakipler hemen bu oyuncuyu tutmaya başlıyorlar ama tutmadı rakibimiz. Tutmadığı için de doksan artı iki gibi kritik dakikada bomboş kaldı oyuncumuz. Pası verip bir tane galibiyet hediye etti bize. Maçı kazanmayı başardık. Kesinlikle rakibi izleyip bu şekilde tek top oynayıp hemen kaleye vurabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir faydalı olur. Tekrar iyi bir kadro geldi. Saint-Maximin'in arttığı headliner Neymar can sıkıcı. Burada Varane'la kaymama rağmen otomatik Mendy'ye geçince golü yedik. Ama dediğim gibi bu agresif savunmanın bazı cezaları olacak. Onlara da alışmaya çalışıyorum zaten. altmış beşte karşı karşıya bir pozisyona kalacak mıyız bakalım. İçeri çektim yine. Klasik bir şekilde pasımı bıraktım ve Neymar golü buldu. Burada hata yapıyorum. Bu hafta boyunca çokça kez tutan offside taktiğim burada elimizde patlıyor. Genelde rakipler ceza sahası önünde topu çok çevirirlerse offside taktiği yapıp takımı öne çıkarınca topu kapabiliyordum ama burada olmadı. Onun üzerine çalışacağız. iki ikiyi buluyoruz dakika doksanda. Bu maç boyunca çok hatırlamıyorum hangimiz daha iyi oynadık diye ama uzatmalarda şimdi pozisyonumuza gireceğiz. Yavaş oynuyoruz arkadaşlar. Direkt pasımızı atmıyoruz gördüğünüz gibi. Bazen saçma gözüküyor karşıdan ama büyük avantaj. Bekliyoruz. Dönüyoruz kendi etrafımızda. Bu dönüşlerin acilen yavaşlatılması lazım. Çünkü çok gerçekçi dışı, gerçek dışı bir şey. Bu kadar hızlı dönmesi oyuncuların ve Gullit golf sopasını vurdu. Çok sevdiğim bir gol sevinci gerçekten. Özellikle Ee, o yere attığınız, güneşlendiğiniz gol sevincini sakın yapmayın. Gerçekten çok uzun sürüyor. Yorucu bir gol sevinci. Golf daha iyi. Kaleye vurduk, top direkten döndü. Pozisyon devam ediyor. Essien burada. Mbappe şut ve iki yaptı. Kaleye vurduk, girmedi. Yakına vursaydım belki gol olurdu, emin değilim. Kornerler bildiğiniz gibi çok nadiren gol oluyor kafa pozisyonları. O yüzden paslaşıyoruz. Hazard sizlerin istekleri olan uzaktan şutu burada bize gole çeviriyor. Bir tane daha uzaktan şut atalım. Abi niye uzaktan şut atmıyorsun diyenlere cevabımız Neymar'dan gelsin. Ve bu da son maçımız arkadaşlar. Ben Yedar Eusebio. Sıkıntılı bir takım, ters bir takım karşımızda olacak. Biz yine kanattayız. dört üç birde camlı taktikle oynuyorum bu arada. Mbappe burayı vurup maçı bitiriyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Videolarımızın büyük kısmını abone olmayan kişiler izliyorlar. Sizlerden ricam abone olmanız. Videonun özeti olarak şunları söyleyelim. Yani defansta agresif oynamaya çalışıyorum. Çoğu zaman R bire basıyorum. Kanatlarda basmıyorum R bire. Yani ikili pres tuşum benim R bir. Tekrardan onu da söyleyeyim. Kanatlarda basmıyorum. Ee, savunmam çok açıldığı zaman elimi çekiyorum. Tabii ki sizlere uymayabilir. Bazı oyuncular bekleyerek oynuyorlar. Bazı oyuncular tamamen kapanarak oynuyorlar. Bazı oyuncular da benim gibi agresif oynuyorlar. Sizlerin bunu deneyip keşfetmeniz lazım. Rakip koşarken de elimiz hep R birde, kanatlar hariç. Onu da söyleyelim. Hücumda da daha çok kanattan oynayıp içeri dönmeye çalışıyorum şu anki oyunda. Ve içeri döndüğünüz zaman genelde pozisyon yakalayabiliyorsunuz. Bu şekilde de videomuz. Çok teşekkür ederiz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elit yapanların paketlerini de bekliyorum bu arada. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.